Elime de bir tane orijinal beyzbol sopası vereceğim. Ama o ince olanlardan değil ha. Fıslardan değil. Kalın böyle löp olandan. Buna bam bam. Durun durun durun, durun. Adamı ben öldürdünüz. Kimdin mülk adam için silah sıkar oğlum? Bir abisi varsa en fazla iki tokat çekip çorbasına bakıyordu. Lan ister sözlü çeksin. Onu patlatmak kötü ister. Onda da o kadar yürek ölse gidip de dümüklük yapmazdı kardeş. Adam vurmak avrat satmaya benzemez. Bak altına işemezse o zaman konuş. Abi ateşini rica edebilir miyim ya? Ateş yok. Ateşin yoksa saatin de mi yok? Ne diyorsun lan sen, sen ne diyorsun lan amına kodumun Sen o saatten sonra benim intikamımı mı kovalayacaksın? Ben her türlü alırım senin intikamını! Ben de alırım dayı! Bugünden sonra birimizden birine bir şey olursa diğerleri onun kanını yerde bırakmayacak! <laughs> topa bak topa bir de yenmiştir ki deveden büyük fil var yok ya <laughs> neymiş diyarbakırın nice ilçesinden geliyormuş Anladım. lan bana lan amına koyduğum bu topa var bu aslan parçasının adı garip Artık garip sizin kardeşinizdir. Hoş geldin abi. Eyvallah. Hoş geldin kardeş. O ne lan? Meyfus dayı. Meyfus'un amına da koyayım. Gelir mi ölü mü? Sıcak daha yüreğim yanıyor ya. <laughs> lan o kadar sıcaksa sayıt kanalına atma deli. He o da var değil mi? Ne oldu lan emmi? Sorma <laughs> lan kardeş. Ömer er öyle düşmüş. Hangi Ömer? Hele Ömer mi? He. O ne ya? Cio. Hadi Ömer'i bulun getirin. Bunu ona satanı da alıştıranı da bulup savaş açacak. Açacak mı ne yapayım? Ali şunların üstünü ara lan. Gel lan buraya. Abi, ne lan abi. bu? Ne, yapma ne lan bu? Abisinin amına koyayım lan. Abisinin amına koyayım lan. Ya bu gülden mi lan o? kahpelere mermi mi sıkılır emmi? Bıçakla vurduk. Emmi. Yani. Ama görsen var ya, harbi cellaya çevirdik pişleri. Azana çoktan çok gider. Bugün Cabbar'a bunu yapan yavşa, yarın döner bize yapar. Gerekirse evlerine kadar çıkıp kafalarına birer tane basacağız. Sen rahat ol ablam. Sen o failin adresini bize ver. Biz her türlü senin senetlerini alırız. Faik sen misin lan? Benim abi. Nerede lan senetler? Nerede lan? Arabada. Arabada. Sikirin bu saatten sonra tekerlekli sandalyeye gelsin. Kafanıza bir şey takmayın abi. Artık burada da bir kardeşiniz var. Yolunuz açık olsun. Sağ ol kardeşim. Allah senden razı olsun. Sağ olasın abi. Allah senden de razı olsun abi. <laughs> ne oldu dayı? Kardeş bu kadının kim olduğunu biliyor musun? Yok. Kızını kaçırmışlar Cü. Elin namuslu kızını götürüp de namuslu edecekler ya. Böylelerin harbi kafasını koparacaksın ha. Hataya gitmişken künefe yemeyecek be ha. Lan Cabbar vurmaya gidiyor senin yaptığın Lan yavaş ya. lan yavaş! <laughs> lan ne oluyor lan? Arabayı görmüyorum namına kodu topu? Ne diyorsun lan? Aman lan? Dur lan dur dur! Garibanım Aleviyim diye vermediler. Ben de kaçırdım. Siz olsaydınız ne yapardınız? Kaçırmaz mıydınız? Helal lan sana. Helal oğlum Tamam kardeşim tamam. Ben durumu öğrendim şu düğün için eksik yedik bir şey var mı bir baktı kontrol et mahcup olmayalım mı? Allah mahcup etmesin hem Allah'ın izniyle mahcup olmayız ya inşallah. Yürü baba. bir bak bana bir söz ver. Yarın bir gün ben ölürsem kimse alamazsın ha. Hatta bana davul çaldın. Öyle davul Bütün Adana'ya tatlı dağıt dağıtacağım Allah'ını seveyim. İyi ki ölmüş bu tekliğe yetti. Ama o fıslardan dağıtma ha. Böyle kalın löp kaymaklı var ya. Ondan dağıt. Ben... Lop, tutsun, lop yutsun. Bak kardeş. Bunlar bir yerden yüklü miktarda silah çözmüşler. Birkaç grup da bunlara destek veriyormuş. Bizim çocukların kulağına gelmiş. Mersin'de bir grup da bizi araştırmış. Bu benamuslar kendileri cesaret eden bir de tetikçi tutuyorlar. Namussuzlar sarsılmaz abi gibi bir delikanlı hiç acımadan öldürdü Sizden ricam, bunlar kimle görüşür, kimle kader birliği yapar bizim için öğrenir. Bu saatten sonra onlarla dostluk yapan herkes bizim için düşmandır. Bir husumetlerine şahit oldum. Pek de şerefli savaşmıyorlar. Küçük bir de kardeşleri var. Tam bir kahve. Vallahi nasıl dedik abi? Onlar şerefiyle savaşmıyorsa biz de şerefiyle savaşanların nasıl kazandığını onlara gösterdik. Bak çocuk, bu savaştığımız adamlar şerefsiz namussuz adamlar. Fazla risk alma gözünü sev. Lan gülme işte. Ölme ha. Tamam. Bu ne sıcak oğlum ya? Keşke güneşi biraz ha, ben de. Ya şu olaylar bir bitsin. Başımız şu beladan bir kurtulsun. kelime bir tane manita yapayım denize gideyim Allah'ın sebebi. Ben de firar olmasam seninle gelirdim abi. Tezgah lan bu. Tezgah lan! Lan! <laughs> bu adam mı kendi kızına mı taciz ediyormuş? Evet abi. Ne şimdi bu yavşak? İki aydır işsiz zaten göt. Bizim yukarıdaki kahveye takılıyor. Şimdi orada mı? Evet abi. Barip gelsene. Hey ee, ne oldu? Otur otur. Olur, bu çocuğa! oğlum. Sen hiç kendisine baba diyene sarkıntılık eder mi? <laughs> Hayatta etlerini bulursun kardeş her zaman. Cabbar nerede? O niye gelmedi? Emmi. Cabbar'ı da vurdular. Etme lan kardeş. Kaç kalma ihtimali varmış. O da mı gitmiş o gece? Aynen emmi. O gece herkes gitmiş. Bana da hastane kaldı dedi. Burada kim yatıyor? Benim artık sen yatayım. Kemal yukarıda yatsın. Sen de git orada yat. Bir an bir çay içeyim mi? Eyvallah baba. bir tane daha bir el getir. Getireyim abi. Getir kardeş. Bak hele ya. Sanki sevgilisiyim abi. Bak. Arzumu yıkala yapacak. Ne bağırıyorsun kardeş? Sen kendini yıkasana. Elin ayağını tutmuyor mu? Bir delikanlı yakışıyor mu başkasına yıkasın? Sen razına bak koçum. Bak seni pis ederim ha. Hayırdır beyler? Problem mi var? Hiç icap eder mi ya? O kadar delikanlıysan gönder çamaşırını avradın yıkasın. Abi müsaaden varsa ben bu gevşeye saldırayım. Yok kardeş. Onlar saldıracak. Biz de onları hava giderken avlayacağız. hasarı var ya Aliş, yan koğuşta. Ona ben şimdi pusul atacağım. Yarın tahliye ölüyor zaten. Gitsin mahalledekiler ayıktırsın. Onlar da kardeşin aileni alsın gelsin mahalleye. Olur? Eyvallah kardeş. Sıkma canım. Kardeşi kurtarırız o bitmelerde. Oh, adamını yanında. Bırakır mıyım ben <laughs> lan oğlum bunu geçti oğlum. Sana ne olmuş lan böyle? Sorma emmi ya. Gördüğün gibi işte. Kilo almışım biraz. Gül <laughs> güldürme ağrıyor. Ver. Vermem ya. Lan versene. <laughs> Abi güler sana. Aleyküm selam. Merhaba. Hah. Yolun aşık olsun. Ölme ha. Elbetteyim ya.